Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi. Düşman işareti.
Lambada Viper var. Heaven'da Sage var. Sage Heaven. Sage öldü Heaven'daki.
Tam isabet.
Viper lambadaydı.
Reyna arka. Reyna arkana dikkat et.
Yürü.
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Adama yüz on altı vurdum.
Tamam öldü, aldım ben trade'ini.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
Heaven'da kesin.
Burası. Buldum.
Ya oraya git. Arkanız var, arkanız.
Reyna'ya seksen vurdum, can çekmedi.
Öldü.
Lambada Raze vardı. Korusana beni. Kurayı.
Arka dikkat, arka dikkat, haberiniz olsun.
Var. Düşman savunan başlangıcında.
Spike A'da düştü. Son otuz saniye.
Emre Önün.
Short'ta biri de.
Ne görecekler? Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna biraz kanser oynuyor.
Son on saniye.
Short'ta son oyuncu.
Kurman lazım.
Bir düşman kaldı.
Alıp koruman lazım.
Al kur, al kur.
Arkaya dur.
Tek tabanca.
Helal, iyi aldım bari.
Beterini de gördüm.
Adam kaçsaydı gittiydi ama. Ya az önce var dedim de.
Spike yerinde.
Ya içeride yok. City var.
Epe baksana.
İşaretlersen ultim var, ultilerim olmaz.
Oha ya.
Bana avcı derler.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Ah be!
Helal helal.
Site'da Viper ultisi var. Hemen kabide. Sağdaki o kutunun arası, kutunun arkasında.
Spike'da görüş sağlıyor.
Arka geldi ya.
Spike A'da düştü.
Helal sana.
Dönün dönün.
Dön dön dön, çabuk dön.
Huka'dan geliyor. Huka'dan geliyor.
Huka atladı atladı.
otuz canı var son.
Düşman görüldü.
Bir taraftaydı en son herhalde. Şeye
Bir tane daha
Bir düşman kaldı.
Başımdan.
Helal. City, son City herhalde.
O da Huka'dan geliyor. City değil ya, şey attı. Ha City geldi. Dönmüş.
Dikkat.
Helal.
O ultiden T P attı, geri dönmüş manyak.
Ben silah almaya gideceğim ya.
Mükemmel.
Helal.
Görüş sağlıyorum.
Abi keşke
Buldum.
Döndürelim mi? Döndür döndür sola.
Dolduruyorum.
Sıkıştım ki.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Neredeydi o Reyna?
Hayda hayda, ben vurduydum onu.
El babadan korusana.
City city city.
Av başladı.
İşaretlersen ultim var.
Kanka biraz ya da yavaş ya hiç sakla.
Çabuk git sola.
İleriyi tarıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
İşaret.
Arka gelmiş. Ha.
Bana avcı derler.
Biraz daha sol. Yapma.
Bir düşman kaldı.
Çözmedi, çözemedi de. Şimdi o.
Tek tabanca.
Helal sana.
Abi helal.
Babuşkam hep mükemmel.
Ah be, kaçamadım. <laughs>
He en şeydi.
Cross koyuyor sana.
Reyna'ya vurdum da hiç gösterme.
Temiz.
Oo. Çok iyisin sola.
Ayakta kalan son Spike B'de düştü.
Arkam gelmiş ki. Long'ta biri.
Side bir birini vur, T P at.
Elveda.
Ultin var.
Ya.
Enti enti eline sağlık.
Viper kendi şey.
Dikkat.
Dibine.
Bomba sende.
B'de düşman görüldü.
O da doğru.
Site'ın içinde kimse yok şu an.
Gözlerini kapatalım.
Abi çok
Biri short'tan geliyor. Biri A short'tan geliyor.
Bir düşman kaldı.
on ikiden.
Helal.
Vay böyle aldım.
Equal aldık, bir şey değil mi?
elli iki, elli iki
Görüş sağlıyorum.
Solda hemen. Solda sola.
Tamam tamam bekliyorum, ben zaman oynuyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
O, aynen zaman oyunu.
Tamam bizde. Time ver.
Ucuzcu.
Ya.
Bu sefer kaçtı.
Haybeye öldü.
Aynen. Benimki de kaçırdım da götümü yakaladı diye.
Tavsiyem mi? Vurulmayın.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Duvar diyor.
Gideyim mi ya be?
Bekle bir he Heaven'a sızmaya çalışıyorum.
Yo manyak manyak.
Şey,
Güzel diyor.
Bir düşman kaldı.
Gitti.
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
City.
Tertemiz.
Helal.
Duman indi. Görüş sağlıyorum.
Burada ses var.
Görüldüler.
A short var.
Ananı.
Kanka, vurdum ya.
Reyna dön.
Spike burada.
Spike A'da düştü.
Sus artık.
Spike burada bu arada. Sova shower'da.
Bir düşman kaldı.
Şansın yok.
Helal.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Long var.
Var var.
Tamam, kesin.
İşi bitti.
Long koşuyor. Long'a gösterme.
Ne var benim burada?
Hookah'da da var.
Pardon.
Nasıl vurdu bu salak beni ya?
Orada kal.
Girdi mi içeri?
Ya
B.
Viper nasıl ölmüyor artık?
nasıl ölmüyor ya? Efendim?
Üçü tamam.
Spectre'den ölmedi galiba.
Nasıl ölmüyor?
Şok oku.
Aynen ya, Spectre'a geçirmiyordu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şok oku.
Spike yerleştirildi.
Info var mı?
Sanki
Info biri A'da.
İleriyi tarıyorum.
A'da mı?
dönüyor.
Öldürsen çözersin.
Oh.
Ah be, enti.
beş body vurmuşum, yetmiş vuruyor silah bu.
Burada.
Sova gitme Sova.
Timing'e bak ya. Tam sıkarken görüş geldi ya. Yerim belli oldu.
Kafes tetikle.
Kaçamadım. iki ya da üç B long var bu arada.
Lütfen Reyna istersen.
Sova Viper. Bir de Sage olabilir.
Evet. Sage hookah girişindeydi bu. Hookah'da var galiba bir tane. Atladı içeri.
Kuka atladı.
B'ye kuruyor.
Tuzağım yok edildi.
Oğlum bu nasıl oraya geldi lan?
Spike yerleştirildi.
Hemen dibine kurdu. Orada solunda solunda.
Viper elli vurmuşum ya.
Helal.
Yazık.
Helal.
Viper helal. Ben koyduğum bekliyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be ya.
E, A B M C yine. Tamam ben.
Oy.
Ente ente. Güzel eko. Cypher eline sağlık. Teyze.
Koş koş ikimiz alalım ya onu.
Helal.
Ha, alalım.
Spike yerleştirildi.
Bakalım herkes nerede?
Çok iyi be.
Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Acı öl.
Otur otur.
Dikkat dikkat.
Tamam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ananı ya.
Tek tabanca.
El, eleman gelmiyor bir türlü.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler.
Göze geldi. Karışmayın.
Koru koru koru.
Bir düşman kaldı.
Çözdün çözdün helal.
Çözemez.
Dolduruyorum.
Eksi altmış yedi. Otur otur.
Hallederiz.
Birim korur.
Helal.
Diğer, Diğer tarafa koyuyorlar. Diğer, diğer tarafa.
Spike yerleştirildi.
Salmasaydınız lan.
Hızlı oynayalım, onu vuralım.
Elbow'a dikkat.
Diğerleri be A.
Elbow'a dikkat.
Görüş sağlıyorum.
Elbow var. Biri elbow'da.
Long var long.
Biri elbow. Viper elbow'da.
Bir düşman kaldı.
Helal. Arka arka city. Helal be.
Duman atıyorum.
Helal Fevzi.
Spike B'de düştü.
Çocuk sol solda Reyna.
Bana avcı derler.
Çok iyi. Koyduk koyduk.
İkisi de B'de şu an.
Long'da.
Long'da ya.
Bir düşman kaldı.
Long'da long'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Elbow.
Aa long'da değil mi?
Elbow.
Reyna. Vandal al.
Elbow değil.
İşte bunlarla uğraş.
Helal.
Eline sağlık.
Ah.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık beyler.
Temizliği başkası yapsın. Çöpü çıkaracak değil.
Sizin de elinize sağlık.
Hoşçakalın.